gelmedin Ay battı güneş doğdu Sen de gelmedin Geceyi gündüze kattın E Türk'ü yazdım defalarca ağladım sen yine de gelmedi geceyi gün düzek attım adıma Türk'ü defalarca ağladım sen yine de. geceyi gündüze kattın Adıma türküle yazdın Defalarca ağladım Sen yine de gelmedin Geceyi gündüze kattın Adıma türküle yazdın Ağlanca, neden gelmedi? Bazen Öyle bir ilişkiye tutulursunuz ki Ne sevebilir Ne terk edebilirsiniz Kör kütük bağlanmışsınızdır Aslında En güzel yıllarınızın Acı tatlı hatıralarınızın ortağıdır. İç çekişmelerinizin müsebbibi, yazılarınızın ilhamı, sohbetlerinizin konusudur. Göz yaşlarınızda, bilinçaltınızda kahkahanızdadır. Korkunca saklandığınız bir sığınak, coşunca öptüğünüz bir bayrak. Sevdanız riyasız, çıkarsız, karşılıksızdır. Sınırsız ve nihayetsiz ölmek var, dönmek yoktur. Lakin gün gelir anlarsınız içten içe bir şeylerin kanadı. Tutkulu sevdaların gizli hançerleri başlar parıldamaya. Şurasından burasından eleştirmeye koyulursunuz. Şöyle görünse, öyle demese, değişse biraz ya da eskisi gibi olsa başkalarına örnek göstermeye, bak onlar nasıl yaşıyor demeye başlarsınız. Hem birlikte yaşayıp, hem özgür olmanın yollarını ararsınız. Aşkınızın gözü kör değildir artık, yanlışını görür, düzeltmek istersiniz. Eskiden böyle miydi ya, diye başlayan sohbetlerde açılır eleştirinin kapısı. Açıldıkça bastırılmış itirazlar yükselir bilinçaltında böyle süremeyeceğini bilirsiniz. değilsin istersiniz. O sevgisizliğinize yorar bunu, ihanete sayar. Tutkulu ilişkilerde ihanetin bedeli ölümdür. Ya sev böyle ya da terk et diye gürler. Bir zamanlar, bir zamanlar bir gülücüyle alaca karanlığı ışıtan o rüya bir kabusa dönüşür birdenbire kapatır gönlünün kapılarını, yasaklar kendini size. Hoyrattır, bakmaz yüzünüze. Zehir akar dilinden, konuşturmaz, suçla, yargılar, mahkum eder. Mühürler dudaklarınızı, yırtar atar yazdıklarınızı, siler sizi defterden. İyiliğin içinde hepsi, seni sevdiğim içindi dersiniz, dinletemezsiniz. Ayrılırsanız yaşayamayacağınızı bilirsiniz lakin böyle de sevemezsiniz. İhanetten kırılmıştır kaleminiz. Severek terk edersiniz. Madem ölenin çağı başlar ondan sonra. Madem ki siz böylesine tutkunken o hep başkalarını seçmiştir. Madem ki kıymetinizi bilmemiştir o halde o halde günah sizden gitmiştir. Lanet ederek bu karşılıksız aşka çekip gitmeleri denersiniz. Aşkın göçmenlik çağı başlar böylece. Daha özgür olacağınız limanlara demirlersiniz bir süre. Ne var ki unutamaz, uzaktan uzağa izlersiniz olup biteni. Etrafı bir sürü uğursuzla dolmuş, kurda kuşa yem olmuştur. Delikanlılar, elikanlılar... Uğruna ölenler, sırtına binenler sarmıştır çaresi. Gurur duyar onlarla, koynunda besler, gözün oysunlar diye. Uğruna kan dökenleri sever, yoluna gül dökenlerden fazla. Bana ne, kendi seçimi diye omuz silkmeye çabalarsınız bir süre. Ama sonra, ama sonra ansızın kulağınıza çalınan bir şarkı ya da kapı aralığından süzülüp gelen bir koku hatırlatır onu yeniden. Yaban ellerde, başka kollarda ondan bahseder, ağlarsın.